Özgenlerin davasında tanık ifadeleri alındı. Bir de adli tıp raporu gelirse çok iyi olacak. Ee, bu arada tabii karşı tarafın avukatlarının da dinlenmesi. Doktor tedarik aydın. Doktor tedarik aydın. Bir dakika. İlgileniyorsunuz mu? Ee, tamam, çok pardon. Karşı tarafın avukatlarının dinlenmesi de iyi olabilir. Efendim? Ee, ben seni sonra arayayım, tamam mı? Hadi görüşürüz. Bol sütlü. Teşekkürler. Ama ben artık süt içmiyorum. İnek sütü. Ver içeri. Afiyet olsun. Eee... Kardeş ses bir süre sonra asat bozucu olabilir biliyorsun değil mi? Peki sen şunu biliyor musun? Bilmece. İnsanlar neden hastanelerde bekleme salonlarında otururlar? Bilmiyorum ama çok merak ediyorum. Bomba bir cevap gelecek galiba. Evet. Çünkü Hı. ameliyathaneye ne kadar fazla yakın otururlarsa... ...hasta olan yakınlarını o kadar fazla umursadıklarını düşünürler. Aa bak gördün mü yakaladın beni. Ben de zaten sırf bu yüzden buradayım. Hatta bu hastanedeki herkes beni görene kadar da hiçbir yere gitmeyeceğim. Metin'den başkasıyla görüşüyor musun? Yani öyle Sinemaya gidip kahve içmekten falan bahsetmiyorum. Güzel. Neyi kastettiğini anladım canım. Neden sorduğunu anlamadım. Bilmem gerekiyor. Tıbbi açıdan. Tıbbi açıdan. Ha, hayatımda biri varsa paranoyaları paranoya değil haklı bir kuşku olacak ve böylece paranoya diye bir semptom ortadan kalkmış olacak öyle mi? Cin gibisin. Öte yandan tıbbi açıdan gerçekten önemli olsaydı... ...sen gelmez ekibinden birini gönderirdin. Onların da sinirini bozmak varken neden sadece benimkini bozasın? Gidin sorun bakalım bu karısı başkalarıyla yatıp kalkıyor muymuş? Ama ben bu soruyu neden sorduğunu biliyorum. Kocamı aldatıyorsam seninle de birlikte olabilirim. Öyle değil mi? Ama kocamı aldatmıyorum. Kimseyle yatıp kalkmıyorum. Dosyasına da aynen böyle not düş. Tamam mı? Selin hanım eşiniz ameliyattan çıktı görebilirsiniz. Teşekkür ederim. Ee, Akif hoca mesane distansiyonundan başka bir şey rastlamamış. Nerojenik mesane ağrı yapmaz. Evet ama kişilik değişimine de sebep olmaz. Yani bu Zeynep'in teorisini doğruluyor. Adam hasta değil. Ameliyatın görüntülerini istiyorum. Tamam. Selin. Canım. İyi misin? Ağrın var mı? Ameliyattan bir şey çıkmadı değil mi? Daha son çıkmadı canım. Ya çıkmayacak sen göreceksin. Tıraş gibi sağlamam ben. Tamam, sen düşün. Bu kadar şahsi olma rica ediyorum. <laughs> Zeynep sen? Zeynep. Hı. Hı. Zeynep niye daldın gene? Hoca Metin Kurt'a diyecek diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. Adamın yerinde olmak istemezdim. Merhaba. Ateş'i gördünüz mü? Odasında yok. Aslında siz biliyorsunuzdur. E, Metin'in sonuçlarını soracaktım. Ateş Hoca bilgi verecektir size. Bulsam verecek de bulamadım ki. Görüyorum az sıkı bir ekip kurmuş kendini. Selin Hanım. Bir şey çıkmadı. En azından ameliyatı yapan cerrah göre. Teşekkür ederim. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.